Merhaba arkadaşlar, herkesin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Üç gün önce yayınlamış olduğum video hakkında bilgi vermek istedim sizlere. Ee, bana sorulan sorunun çok yanlış olduğunu ve çok sinirlendiğim için aptalca cevap verdim. Yani kesinlikle patlak cümlesi söz konusu değil, patlak falan da değilim. Kesinlikle sinir, sinirlenerek söylediğim bir cümle o. Bir de e, paylaşılan sitelerin altında, e, videonun altına yapılan yorumlar hiç hoşuma gitmedi. Beni tanımadan insanların yargılaması, yorum yapması çok yanlış bir şey. Ve Facebook ve Twitter hesabımdan da hani patlak mısın gibisinden mesajlar atmasalar insanlar çok sevinirim. Hani bu durum artık çok sıktı beni. Hani üç gündür söz konusu. Rahatsız olduğumu bilgi vermek istedim size karşı. Hani e, patlak değilim. Yani tutup da bunu bana sormayın. Çünkü çok sinirlendim. Ve zaten sarf ederken, cümleyi kullanırken diyelim dedim. Ben patlağım demedim. Hani ikinci kısmında dedim ama sinirden, yani fark etmişsinizdir zaten. Ee, bilgi vermek istedim arkadaşlar. İyi akşamlar dilerim.